Bu videoda iki farklı WordPress kurulum yönteminden bahsedeceğim. Tabii ki Elementor ve WooCommerce'ı geçmeden önce WordPress kurmamız gerekiyor. WordPress'i kurmak için iki farklı yöntem var. İlki kendi bilgisayarımıza WordPress'i kurmak. Herhangi bir test yapıyorsak veya henüz daha öğrenme aşamasındaysak bir hosting'e gidip para vermenize gerek yok. Local W P'den kendi bilgisayarınıza WordPress'i kurup onun üzerinden denemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Sonraki ilerleyen bölümlerde hem Local W P'yi hem de hosting'den nasıl WordPress'in kurulacağını ayrıntılı olarak anlatacağım. Local W P'nin dışında farklı alternatifler de var kendi bilgisayarımıza WordPress kurmak için. Ancak açıkçası ben Local W P'yi çok başarılı buluyorum. Öneriyorum da aynı zamanda. Kurs boyunca da zaten Local W P'den kurduğumuz örnek site üzerinden gideceğiz. Kursun sonunda ise yaptığımız siteyi dışa aktarıp yedeğini alıp daha sonrasında bir hosting firmasında yayınlayıp canlı U R L'ye almış olacağız. Şimdi ilk yöntem buydu. Kendi bilgisayarımızda WordPress kurmak. İkinci, bu ilk yöntemle kurduğumuzda bu arada şu şekilde bir domain oluyor. Gerçek bir domain değil. Kendi bilgisayarımızda çalıştığını gösteren bir domain. Bunu herhangi birine gönderirseniz girmeye çalıştığına giremeyecektir. Sadece sizin bilgisayarınızda çalışır o domain. İkinci yöntem ise bir hosting firmasından bir hosting paketi alıp orada WordPress'i kurup daha sonra sitenizi yayına almaktır. Şu ana kadar birçok farklı hosting firması kullandım. Son üç yıldır ise yani yaklaşık yüze yakın siteyi Hostinger hesabımızda barındırıyoruz. Müşterimizin sitesini. Hostinger'i diğer hosting firmalarına göre çok daha başarılı buluyorum. Hem güvenlik hem de fiyat olarak. Ondan dolayı son üç yıldır sadece Hostinger üzerinden devam ediyoruz. Bu kursta da Hostinger üzerinden panelin nasıl kullanılacağını, nasıl bir web sitesi eklenebileceğini, nasıl buradan WordPress'i kurulup kendi sitenizi buraya taşıyabileceğiniz ve yayına alabileceğiniz gibi çeşitli ayrıntıları direkt panel üzerinden anlatarak bahsedeceğim. Bu da gene ilerleyen bölümlerde size aktaracaklarımdan biri.